Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft 7. bölüm çekiyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft. <clears throat> Şimdi <laughs> arkadaşlar ya dün gece ne oldu? Bir dakika.
Kar yağdı.
Dün gece kar yağdı.
Bu sabah.
Koş. Hadi hadi hızlı. Hele hele.
Asla bu odaya gelmeyin.
Bu ne yalan sallayış ya? Kapa kapıyı.
Hak. Döverim seni.
Kapa kapıyı. <laughs>
Oğlum bunun videosunu beğenmeyin. Şaka şaka beğenin. Benim kanalda abone olun lan.
En son burada kalmış.
AFC Emre kanalına abone olun. Olmayanı gebertirim.
Ya biz bir yürü git ya. Olmayın oğlum
Oğlum orası niye o kadar yeşillik?
şu çocuğa olmayın yine. Çocuğa olmayın. Şu gay çocuğa olmayın. Gayto.
Biz de başlatalım.
Ceyto. Annemi çalar. Çocukluğumu orospu. Tövbe estağfurullah. Amina bismillah. Ağzımdan kaçtı. Özür dilerim YouTube. Anne. Babanı çok seviyorsan ellerini alkış yap.
Annenin bol.
Hemen alkışla şak şak.
Şak derken. Şak Şak TV.
Çok mu komiksin oğlum sen? Hayır.
Evet var mı lan bir diyeceğim.
Var.
Var lan. Deneyin.
Orası mağara mı?
Değil ya.
Hiçbir şey gözükmüyor ben şöyle. Tamam, şimdi her şey gözüküyor. Şu meyvelerden acaba alsam her yere.
Şimdi başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 2. bölüm çekiyoruz.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir evimize gidelim.
Hemen başlayalım. Kanala like atıp abone olmayı ve AFC-ESER kanalımda like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu arada siz de Emir kanalıma abone olmayı unutmayın. Emir. Emir CTN Emir. Ben buradan nasıl çıkacağımı akıl edemedim. Hay benim aklıma.
Kaz bir yere çıktı. Oyuna devam ediyoruz.
İskelet. Hey Şako.
Şöyle dün ev yapmıştık. Yapamamıştık hatta neredeyse.
Şako nerede Şako? Ama şurayı keşfetmem lazım. Ölene kadar keşif yapıyoruz, evet.
İlk
Öldürün bana ne, umurumda değil.
Senin ben umurumda değil. Öldürün. Vurun kırın. Hiç umurumda değil.
Doğru çıkalım.
Hiç umurumda değil ya. Valla.
Biraz şunu yerleştir.
Ben neredeyim?
İlla kullanırız bir yer.
Taş kazma. Taş kazma. Taş kazma.
Oo, mağara var.
Master Chef. Oğlum ben demir seti o zaman yaptım ya. Demir valla çok var.
Yok. Meşalem yok. İnemem vallahi.
Demir set gelişimi tamamlandı.
Evet. Hemen hızlıca gel.
Buradan demirlerimizi toplayalım.
Daha yok mu ya? Öldüm.
Aga be, eski Minecraft geldi ya.
Mızrak. Ya da şunu çek.
Oo. Gold, diamond, gold, lapis, diamond.
Ben kişko.
Dırıp dırıp araba. Ama ben niye bunları böyle kırıyorum?
Lan düşüyordum aşağı.
Yiyordum aşağı.
Oğlum hep kömür buldum. Aha!
Hani gerçekten mi düşüyor?
Lan bakır buldum.
Ha valla.
Ben niye bu kadar geliş?
Kanka bakır buldu, elmas.
Sen ne buldun? Elmas buldum.
Ortam güzel böyle 3 kişi falan toplan.
Tüm kızlar tıkındık.
Tıkkındık ne? Bütün kızlar tıkkındık. Bütün kızlar ne var? Ben ne yaparım? Telif yiyeceğiz.
İki tane videodan da zaten senin yüzünden telif yedik de.
Oy, demir set düştü. Demir set. Zincir set. Bende para çok çok var. Master master hemen yaptır maptır.
Bir dakika. Ha, geliyormuş. Manzara gidiyormuş.
Hop.
Neyse şuradan hemen bakır kırmamız lazım.
Loot'tur abi, loot. Loot'u nerede görsem hep kazarım. Kazarım. İnek kazıyorum, evet. Evet arkadaşlar, bugün inek kazıyorum. Şu koyunun tipini. Aga be, senin tipin gidecek. 2 piksele dönüşeceksin oğlum sen. Arkadaşım gösterdi. Bunların bebek hali 2 piksele dönüşecek. 2 PK. Sen nereye gidiyorsun lan Hasan? Altına işemeye gidiyor. O, arkadaşlar. Bunun sevgilisi var. Çaktırmayın. Sevgilisi var. Neyse, bende para çok çok var. Tamponu yere bastır bastır. Hemen tesisatı yaptır yaptır. Kısa kendini kaptır kaptır. Kısa kendini kaptır kaptır.
Bende para çok çok var. Yine master master hemen tesisatını yaptır. Kısa kendine kaptır kaptır.
Hemen kazalım şunu.
Bende para çok çok var. Bende para çok çok var. Hemen tesisatını yaptır yaptır. Hemen tesisatını yaptır yaptır.
Şuradan taş kazacağım.
Volvo. Domuz. İdam. İdam. Kapı. Kapasana. Kapa lan. Kanka kapıyı kapatacağım mı?
Bir dakika.
Seni öldüreceğim.
Lan.
Seni yok edeceğim.
Ulan ben buradan nasıl çıkacağım?
Çıkmayacağım.
Sen şurayı mecburum.
Düz mantık abi, çıkmayacağım. Kendini öldür, envanteri kullanma. Ne haber zombi bey? Size bir date çıkalım mı?
O zombi diye çağırmalar marmalar.
Boom! Diyet. Aynen. Kanka kapı.
Kanka dur ya.
Kanka durmuyorum ya.
Oğlum evim neredeydi benim? Şu taraflara giderse bir dakika.
Tam bana vurma.
Bağırma hayvan.
Kanka kapıyı kapatacağım mı? Yoksa ben seni kapatayım mı?
Bakayım mı derken.
Öldürürüm. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Evimi kaybettim.
Videonu bozarım. 10, 9, 8, 7, 6. Tamam. Oğlum bu ne oğlum, kafaya bak. Kafasını taşıyor. Bildiğin kafadan yapılmış.
Evi kaybettik ya.
Tabii hayvan oğlu hayvan ya.
Hadi.
Pat. Os. Yemeği sever misin?
Oğlum.
Oğlum hiç köy bulamadık biz ya. Adamlar ilk başta köy buluyorlar. Biz Tarzan gibi ağaçlarda dolaşıyoruz.
Ben ilk başta buldum köyü.
Tarzan gibi şu an dolaşıyorum ağaçlarda.
Evet oğlum o kadar güçsüzüm ki. Ve evi kaybettim.
Ben evi kaybettim, öleceğim.
Ölsem ben de kaybettim şu anda. Envanter koruyu açmam lazım. Nereden açılıyor lan envanter?
Videoda açmayacaksın. Video bitince söyleyeceğim.
Gıcık.
<laughs> Ben videoda açtım mı kanka?
Lan. Lan neredeydi şurada bir yerde.
Nerede? Şurada bir yerdeydi.
Ulan bak elime nerede? Geberdim gittim ha. Öldüm vallahi.
Öldüm, öldüm. Ben de öldüm sanki ya. Ben sorun etmiyorum ya bu soruları.
Senin ben...
Ulan kaçıyorum ya karşıma. Ters.
Oğlum benim adam neden böyle hareketler yapıyor ya?
Ben senin adam otistik olabilir mi?
Lastik kadın mısın oğlum sen?
<laughs> Lastik kadın mısın ne?
Anneni babanı seviyorsan alkışla. Şak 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 şak.
Neyse evi bulalım artık ya.
Taş.
Geberteceğim kendimi. Bırakıyorum lan.
Merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz.
Burası.
Evet.
Tamam. Öleceğim vallahi öleceğim. Ölmek istiyorum.
Anne babanı çok seviyorum. Ben niye 2 saattir ağaçlarda dolanıyorum?
Sen Tarzan mısın?
Evet Tarzan'ım, var mı bir diyeceğim?
Arkadaş kendini Tarzan görüyor.
Evet, var mı diyeceğim?
Öldüm gittim artık yani.
O videonu bozarım.
Ne geldi?
<laughs> Buraya biz gelmiştik sanki.
Aa, nerede doğdum?
Harbiden geldik lan, orada ada var, evet. Biz
Şurada yakınlarda bir yerlerde benim evim var.
2 yıldır dolaşıyoruz. Buraya geliyoruz.
Ben de 2 yıldır evimi arıyorum. Lan köyü buldum.
Yok bir de 30 yıl.
Köyü buldum, köyü buldum.
Köyü.
Köy.
Köy yanlış, köyü doğru.
Hadi çabuk koş şu köye.
Oba hop. Yakalarlar sineği. Yalakarlar. Yakala yalakıyor.
Ne diyorsun oğlum?
Anne!
<laughs> Bizi bir korkutmak istedi arkadaş.
Oğlum tenim gitti lan. Tenim bembeyaz oldu.
Tenim gitti derken ne kastettin?
Kanka her şeyde.
Şey ne oğlum?
Şimdi takipçilerin yanında ağzımı bozdurma.
Köye yerleşsem mi lan? Köyde yaşam sürdürüyorum bundan sonra.
Sıkı diyorum.
Aha sandık.
Kanka beyninde bir problem olmadığından eminim.
Aha zırh buldum. Alt ve üst. Ve lan ne oluyor oğlum?
At. Ne oluyor?
Bir şey oldu dışarıda. Bir şey yaşandı.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. AFC Emre, AFC Eser, AF, hatta AFC Can'a da abone olup like atmayı unutmayın. Bak arkadaşlarımı seviyorum abi. Biz burada emek harcıyoruz. Kaç saat böyle düzenlemeler falan yapıyoruz.
Evet.
Siz geliyorsunuz 0 like, 0 abone. 0 yorum. Ben burada uğraşıyorum bu videoları yapmak için.
Biz bu videoları yapmak için kaç saat çaba harcıyoruz.
Tamam sen sus, sen sus bir, şu an benim kanalıma ben bunu söylüyorum. Bak arkadaşlar lütfen like atın. Bak dilenmiyorum ama gerçeği söylüyorum bak lütfen.
Ulan boşluk mu yaptın?
Bak dilenmiyorum. Gerçeği söylüyorum abi. Ben bu videoları yapmak için uğraşıyorum. Her gün video diye kalkıyorum. Ya o kadar değil de.
Bugün
Gerçeği söyleyeyim.
kalk lan ben yapacağım.
Hayır.
Gerçeği söylemiyorum.
Lan oğlum canavar lan. Lan çıktı.
Canavar can var.
Öleceğim evin içinde ben
Kes sesini.
Çıktım aga.
Hemen tesisatını yaptır.
Lan oğlum ben nasıl burada geri doğdum ya? Bak oyun beni öldürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Neyse.
Zor.
Kanka sen 2 yıldır konuşuyorsun aralıksız. Allah sana ne çene vermiş.
Gene öldüm. Tamam artık çıktım o evden. Başka evlere gideceğim. Kanka ben ne huzursuz bir insanmışım. Girdiğim yere zombi damlıyor.
Hemen tesisatını yaptır yaptır. Kıza kendini. Of of yap.
He? Bir siz eksiktiniz. Siz de geldiniz. Biz de bayram yapıyoruz.
Tüf tüf ay tüf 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 tüf.
Ben sus. Öleceğim.
Tüf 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 tüf. <laughs> Termal tüfek.
Ev lazım bana.
Tüf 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 tüf.
İyi. Ha bir zombi nasıl kapıyı açabilir?
Nasıl açabilir? Kırarak açar oğlum.
Gel lan gel.
Sanki zombinin beyni var. Alıyor kapıyı.
Kanka açtı lan. Benim şey.
Oğlum kırdı kırdı açmadı. Şunu küçücük beynine sok artık.
Sen lan hay elimi.
Mesela bir şey sok. Neyse.
Yeter artık. Tamam.
Zamansızlık ilk var.
Lan diyor yakınlarında canavar var o zaman.
Oğlum seni öldürürüm lan. Seni de... Sen kimsin ölmüş?
Ay canavar var.
Sallama bak, deprem oluyor sandım ya. Sallama şu yatağı, öldürürüm seni. Bak nefesimi tüketti oğlum.
Bu
Ben bu evden gideceğim. Gideceğim, kurtulacağım.
videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.
Ha git sen git.
Bu videoyu atmayacağım ya.
Atacaksın.
Yani kötü oldu bir de uzun sürdü. O yüzden.
Yani Allah adam bir Allah'a emanet olun der.
Yok kanka atmayacağım. O yüzden sadece.
Atacaksın. Niye atmıyorsun? Çok uzun olmuşmuş da. Muş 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 muş.
Hem 10 dakikaya geçti hem 3 kere öldüm.
10 dakikaya geçince ne oluyor sanki? Telefon numarasını vereceksin, kaçacaksın. Kemik var mı üzerimde? Aa, aa. Ab, aa. Gel küçük küçük küçük. Pis pis pis. Bak yatağa sallama, öldürürüm. Sen kimsin ha? Bak bana suni teneffüs. Telif hakkı yiyeceğim. Biliyorum. Ama sırf sizi için. İçim kaşar labne. İçim labne. Zamansızlık ilk başta.
Oğlum
Ben her bir gün bitince şey alıyorum. Neydir onun adı? Neydi o zımbırtının adı? Gel lan buraya. Zamansızlık ilk başta. Oğlum ben nerede dolaşıyorum? Orman çocuğu oldum lan. Koordinat çekiyorum ben buraya. Zamansızlık ilk başta.
Lan envanter koruyu niye açamıyorum ben?
Ben büyük bir... O neydi lan? Ben orada bir şey gördüm. Zamansızlık. Neyse zamanım. Oh. Arkadaşlar bence bu video burada bitsin. Diğer videoda Nether'a gidebiliriz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.